Şimdi oradan çıktık arkadaşlar. Çocukların üçü de kumandalı arabayla güzelce turlarını attılar. Şimdi bu tarafa geldik. Bakın Firuze ne güzel elini tutuyor Muhammed Emre'nin. Arkadaşlar şimdi oturduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah baro abi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niçe dekhe आप अच्छा? नीचे देखो, नीचे नीचे देखो, कुछ भी नहीं होता। ओके, ये देखो इतना ही है बस, फिर हम लोग नीचे आ। Selamünaleyküm arkadaşlar hepinize. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün arkadaşlar biraz böyle gezmeye geldik dışarıya. Ve gezmeye derken aslında parka geldik. Şimdi birazdan parka giriş yapacağız. Ve burada mısır alıyoruz. İlk önce çocuklar istedi diye. Ondan sonra parka giriş yapacağız. Daha önce geldiğimiz parka geldik bu arada. Muhammed Emre'ye de bir bakarsan artık. Firuze. Firuze da burada arkadaşlar, size göstereceğim Firuze'yi bakın. Firuze ne yapıyorsun? Buraya şimdi birazdan mısır aldıktan sonra park edeceğiz motosikleti. Ondan sonra arkadaşlar içeriye geçeceğiz. 7-8'dir bineceğim, okey? Şimdiden videomuzu beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Bakın bu çocuk da babasına yardımcı oluyor.
Burada elde bir şey yok.
Evet, elinde bir problem var abimizin. O yüzden babasına yardımcı oluyor. Böyle arkadaşlar okumayan çocuklar, babalarının yanında çalışan çocuklar da var. Yani bizim halimize bin şükür. Gerçekten hani çok yargılıyorsunuz ya, çok hakaret ediyorsunuz ya. O şöyle o böyle diyorsunuz ya, o yüzden diyorum yani, görün. Böyle hayatlar da var. Şimdi arkadaşlar içeriye giriş yaptık biz. Kapıyı biraz şey bulduk, zor bulduk. Ali hiç Fatma gel. Şöyle göstereyim. Merdivenler var burada. Bu arada bayağı bir ses geliyor. Sanki konser varmış gibisinden. Baksana bunlar ne kadar güzel böyle. Şişme balon var, salıncak var, kaydırak var. Diğer oyuncaklar da var. Bilet alıp şey yapabiliyorsunuz, biniyorsunuz. Orman gibi burası, çok güzel. Baksanıza. Bak bak sesler geliyor içeriden. Sanki mağaraya gelmişiz gibi. Bir sürü kuş sesi geliyor arkadaşlar. Firoza vazare ne çiriyorsun ki?
Arkadaşlar şimdi burada tartı var. Tartılacağım. Terliklerimi çıkarayım mı?
Yet- 68.
68 kilo.
Farklandı ya.
Aa, azalmadı, dalga geçme. Bu arada burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada bir dernek var. Kan veriyorlar bu hastalar için. Yalnız şarkı açmaları çok tuhaf geldi bana. Şarkı açmaları biraz tuhaf. Gelin çocuklar. Rana tartıldı. 75 kilo. 75 kilosun sen.
O dhyan se.
Oy çocuklar dikkatli olun lütfen.
Bunlar patanlar.
Evet. Ve beni de patana benzetiyorlar zaten ama ben patan falan değilim. Patan patan.
Haydi gidelim.
Arkadaşlar şimdi burada araba var böyle. Arabada çocuklara tur attırıyorlar. Biz de bilet alacağız çocuklara. Arabada tur attıracağız. Gördüğünüz gibi daha çok oyuncak var böyle çocukların oynayabileceği yerler. Şimdi bizim miniklerin sırası arkadaşlar.
Video banani de
Gerek yok, al sen. Bak bana verdi mısırını. Yemeyeceğim anne diyor. Yedi zaten hepsini de. Yine mi almaya geldin lan?
Bekle biraz.
Şimdi Ariç Fatma da aldı turunu arkadaşlar. Şimdi Muhammed Emre alıyor. Şimdi oradan çıktık arkadaşlar. Çocukların üçü de kumandalı arabayla güzelce turlarını attılar. Şimdi bu tarafa geldik. Bakın Firuze ne güzel elini tutuyor Muhammed Emre'nin. Ariç Fatma da benimle.
Bak burada şeyler var.
Kadınlar bile oturmuş ya. Baksana. Çarpışan araba almayacağız çünkü daha yeni arabadan çıktık. Başka bir olursa. Gondola arkadaşlar. Gondola korkmaktan, binmekten kim korkuyor? Yanlış konuştum. Ben aslında biniyorum büyük bir heyecanla ama ondan sonra korkuyorum bayağı. Yani böyle kalbiniz çok hızlı atıyor arkadaşlar. En son Türkiye'de binmiştim. Rana ile beraber. O zaman çocuklar yoktu. O zaman biz çok geziyorduk biliyor musunuz? Chalo aage ho jao. Emre idhar aao. Arkadaşlar bu çok tehlikeli gözüküyor çünkü o eğer raydan çıkarsa oradan çıkar.
Neden çıkarsın ya?
Oluyor böyle kazalar, olmuyor mu? Neyin garantisi var ki bu hayatta, onu söyle bana. Biz bunu izliyoruz sadece.
Bak burada hiçbir şey olmuyor. Gel ya trende gidelim.
Biz trene gidiyoruz bu arada. Tren için biletler aldık. Hadi bakalım çocuklar. Chalo aage ho jao. Şabaş. Gel bak, gel bak. Sen ona oturamazsın. Daha küçüksün evladım. Şimdi bu tarafa geldik. Böyle burada çay bardaklar arkadaşlar var. Bu bardaklarda insanlar dönüyor güzelce. Ve burası kalabalık bayağı. Bu taraf daha doğrusu. Orada da uçan balon var. Bachcho idhar se aa jao. Böyle bir amcamız da şöyle bir, bunlar bayağı bir çıtır çıtır oluyor. Onlardan satıyor. Burası da tren istasyonumuz. Bachcho yahan pe ruko, yahan pe ruko, train aane wali hai. Buranın şeyi çok güzel. Doğası güzel aslında böyle.
Bak burada var ya.
Ne var?
Sen buna bindin mi hiçbir kere?
Bir kere bindik.
Bunu sonra
Korktum ama çok yüksekti.
bu
Gondola biz seninle Türkiye'de biniyorduk zaten. Şimdi arkadaşlar biz de Muhammed Emre buraya oturalım dedik. Haydi bakalım trenimiz kalktı. Muhammed Emre susadı, dedim ki trenle beraber dükkana gidelim de su alalım. Hadi Fatma, अच्छा लग रहा है? Firoz, अच्छा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? <laughs> Şimdi biraz daha hızlandı. Tutunun tutunun yoksa düşeceğiz. Aa, sallanan beşik.
नहीं बेटे, आपको
Bu çok böyle baş döndürüyor, tehlikeli, sağlık için iyi değil.
बेटे ये रुकता नहीं है।
Küçücük çocuklar bile var. Muhammed Emre. Roza de Anse bebe. Ne oldu, sıkıldın mı şimdiden? Şimdiden sıkıldı, bak benim yanıma geliyor, gel. Gel. Ha bileti. Muhammed Emre çok susadı, su istiyor. Çok kalabalık ya. Bayağı bir insan var yani. Bak bu taraf da var arkadaşlar. Sadece şu taraf yok, o taraf da var. Kocaman yani, burası çok büyük bir park.
Çalo. Hepsi şimdi dışarı çıkacağız. Haydi bakalım. İyi yolculuk.
Hadi gel bakalım. Şimdi almaya gidelim. Muhammed Emre suyuna kavuştu. Şöyle bir tane arkadaşlar su aldık, 1,5 litrelik. Önce suyumuzu içelim, ondan sonra bir şeyler de yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada da çok bu arada böyle kuyruk var gördüğünüz gibi. Çok büyük bir kuyruk var. Gel, gel annenin elini. Biz öne doğru gidiyoruz. Ön tarafta beşikler vardı galiba, ona çocukları şey yaptıracağız. Oturtacağız.
Muhammed Emre. Muhammed Emre'ye bakın siz ya. Şuna bakın şuna. Arkadaşlar burada çok küçük çocuklar da var ama ben yine de şey dedim, hani bir şey olmasın dedim, bir zarar gelmesin falan dedim. Çocukların sağlığı bozulmasın dedim, başı dönmesin dedim. Bilmiyorum. O zaman şey yapalım.
इधर इधर आओ इधर।
Ne yapsak o zaman? Bir kere ben bineyim çocuk birisiyle, bir kere sen bin. Tamam? Öyle yapalım. Tamam abiciğim, yapma böyle. Ye cürlepi bertenge. Aris Fatma biraz korktu sanki, bana öyle geldi. Hadi. बेटे वहाँ पे जाना अपने बाबा के साथ।
इधर आ जाओ इधर।
जाओगी।
देखा कि नहीं? 1 2
Tamam, çocuklar istemiyorsa zorlamana gerek yok. Başka şeye binerler. Muhammed Emre'den daha küçük bir çocuk var, babasının kucağında oturuyor. O bile oturmuş ama bizimkiler korkuyor. Şimdi arkadaşlar Muhammed Emre ve Rana oturacaklar beraber. Kızlar korkuyorlar, onları zorlamıyorum. İsterlerse şey yaparlar, istemezlerse o da kabul. Muhammed Emre korkmuyor, bakın kızlar korkuyor. Küçücük çocuklar var tek başına oturmuş olan, onlar bile korkmuyor. Ondan sonra ben oturacağım. Muhammed Emre'yle otururum ya da Firuze diyordu az önce ben de istiyorum diye. İstersen de otururuz. <clears throat> Rukte ya deko ruku ya. Deka? Hiç durmuyor diyor. Ben de dedim ki gördün mü durdu dedim. Nasıl oturacaklar buraya, ben onu anlamadım. Yüksek bayağı. İdir haydi. İsterken. Dikkatli dikkatli. Muhammed Emre. Muhammed Emre.
Kya hua? Sen geri gelince ben seninle beraber oturacağım diyor. Şimdi biraz cesaret geldi Firoze'ye de.
किधर जा रहा है मेरा बेटा? हम दूर जा रहे हैं। आपकी मम्मा किधर है? ओ
Arkadaşlar şimdi oturduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah baro abi.
Yan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sordum. नीचे देखे आप अच्छा, नीचे देखो, नीचे नीचे देखो, कुछ भी नहीं होता। ओके, ये देखो इतना ही है बस, फिर हम लोग नीचे आ जाएंगे। ओके। Hello. <laughs> Şükürler olsun korkmuyor artık. Sadece baş dönüyor aslında. Başka bir şey yok arkadaşlar. Yere baktığınızda sakinleşiyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey yok. Roza इधर देखो। आप बताओ कुछ है? नीचे देखो आप, नीचे जमीन में देखो, नीचे बस। आंखें बंद कर दो एक दफा।
Evet, şimdi Neslihan ve Ariç Fatma. Bakın burada. Gözükmüyor. Gözüküyor mu? Neredesiniz ya? Bakın nerede? Ben göstereceğim size. Bakın burada. Oo. Merhaba.
Şimdi hava karardı ve bizler artık çıkıyoruz parktan. Zamanı geldi.
3 saat oldu.
3 saat oldu evet. Bu arada önceden Ariç Fatma korkuyordu. Ondan sonra Ariç Fatma da benimle beraber bindi. Cesaret edip. Ve hiçbir şey olmadı. Korktuğumuz kadar değildi. Ben de şey olarak düşündüm hani tehlikelidir vesaire diye ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Sadece biraz başınız dönüyor o kadar. Ondan sonra o da bitiyor. Muhammed Emre yorulmuş. O yüzden şöyle Rana'nın omzuna geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle papağanlar da var. Fotoğraf çektiriyorsunuz. Burada da beyaz var.
Yine elinde galiba.
Ya elindekini gösterdim. Kocaman bu arada. Oynuyor onunla. Baksanıza. Bir de burada şey var böyle. Evet, bizler evimize geldik. Bayağı bir yorulduk. Çünkü bayağı bir gezdik, dolaştık arkadaşlar. Ve gerçekten çocuklarla beraber çok eğlendik. En azından onlara bugünü çok güzel yaşatmış olduk. Hem de biraz değişiklik olmuş oldu dışarıya çıkınca. İnşallah sizler de videomuzu severek izlemişsinizdir sonuna kadar. Artık videomuzu kapatıyorum.
Günaydın.
Ne günaydın, manyak mısın? Günaydın, ne günaydını? Ne günaydını Firoza, akşam oldu. Neyse arkadaşlar, lütfen videomuzu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Bye. Bye bye.